Merhabalar, ben Doktor Gizem, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Bugün size akciğer nodülleri ile ilgili bilgi vereceğim. Son dönemlerde özellikle check-up'larda tomografilerin görülmesiyle beraber nodül tespitlerinde artış gözlenmekte ve hastalar raporlarda nodül kelimesini gördüklerinde bir panikle polikliniklerimize başvurmakta. O yüzden bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Nodül dediğimiz yapı 3 santimin altında akciğerde olan gölgelenmelerdir. Opasite artışları deriz biz bunlara. 3 santimin üzerindeki görüntülere de kitle deriz. Her zaman her nodül akciğer grafisinde belli olmaz. Özellikle 1 santimin üzerindekileri biz normal akciğer grafisinde görürüz. 1 santimin altındakileri ise toraks BT'de, yani tomografi görüntülemelerinde tespit edebiliriz. Peki her nodül bir akciğer kanseri mi düşündürür bize? Tabii ki hayır. Özellikle Türkiye gibi bizim bölgemizde tüberkülozun fazla olması, granülomatöz hastalıkların, enfeksiyonların fazla olması nedeniyle nodül görebiliyoruz. Bu hastalıklardan dolayı da nodül gelişebiliyor. Peki biz hangi durumlarda akciğer kanserinden şüphelenmeliyiz? Baktığımız nodüle ve hastayla ilgili baktığımız bazı kriterler var tabii ki de. Nodülün yerleşimi, nodülün şekli, yapısı, uzanımları, boyutu, biz bunları değerlendirerek akciğer kanseri riskini öngörebiliyoruz. Aynı zamanda hastalarla ilgili de baktığımız bazı risk faktörleri var. Özellikle erkek hastalarda risk faktörü taşır erkek hastalar. Sigara içimi keza, ailede kanser öyküsü, bunlar da risk faktörleri arasındadır. Peki biz nodülleri nasıl takip ediyoruz? 6 milimetrenin altındaki nodülleri genellikle takip etmiyoruz ama yıllık takiplere de alabiliriz risk faktörleri varsa. Yıllık tomografi çekimi yapıyoruz. 6 ve 8 milimetre arasındaki nodülleri risk faktörleri varsa 3 ayda bir tomografi kontrollerine çağırıyoruz. Eğer nodül 8 milimetrenin üzerinde ve risk faktörleri varsa burada ileri tetkik yapmamız gerekir ve PET-CT çekimi yapıyoruz. Burada bu nodülün akciğer kanseri riskini belirliyoruz PET çekerek. Eğer burada pozitiflik saptarsak, yüksekse gelirse sonuçlarımız, biyopsi yapıp doku tanısı almamız gerekmektedir bu nodüllerde. Eğer 8 milimetrenin üzerinde olup risk faktörleri yok ve PET-CT sonucu da temiz gelirse o zaman biz bu nodülleri takibe alıyoruz. Gene nodülün yapısı ve boyutuna göre, o bahsettiğim kriterlere göre 5 yıl boyunca takip etmemiz gereken nodüller de olmakta. Sağlıklı günler dilerim.